Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hep bir G T A San Andreas videosuyla karşınızdayım. Bugün yine çılgın serimize, bu çılgın e, G T A serimize e, çetelerin e, olduğu. Çetelerin, çetelerden ayrıldık ya, çete de kalmadı, çete falan da kalmadı. Çetelerden bizi ayırdılar. Adi köpek Tenpenny bizi ormana attıydı biliyorsunuz ya, zaten önceki videolarda e, olaylar böyle gerçekleşmişti. Neyse detaylara girmeyeyim. E, işte zaten önceki videolarda zaten izlediniz, siz izlemediniz siz de önceki videoyu izleyebilirsiniz. E, zaten senaryoyu biliyorsanız da biliyorsunuzdur zaten, <laughs> öyle söyleyeyim. E, geçen buraya en son gelmiştik ve demiştim ki hani şey yapalım, e, adını siz getirin. E, buraya geleyim ve hani videonun sonunda buraya gelmiştik. Hani diğer videoda şey yaparız da bugün arkadaşlar kokuşmuş ayağı kokan Catalina ile maceramıza devam ediyoruz. Evet. E, burada Buffalo'su var arabası. Bu arada bu araba çok güzel ya. Gerçekten hani G T A beşte de bunun farklı varyasyonu var. Yani Buffalo. Franklin arabası zaten biliyorsun. Ya böyle değil ama Buffalo yani sonuçta başka Buffalo diye geçiyor. O araba da güzel ama bunun görünümü ayrı bir güzel. Ee, neyse yansımalar falan bu arada harbiden mobilde çok güzel yapmış. Aynen PlayStation üç, PlayStation üç daha iyi ama hani bu da güzel yani, bu da bayağı iyi yani ama o daha böyle güzeldi. Yani onda böyle bu mobilde böyle bulanıklar falan var. Mesela atıyorum arabanın bu mesela şu an bu arabanın jantı için geçerli değil ama mesela bazı arabanın jantları olsun, işte atıyorum böyle yazılar olsun, dokular olsun bu bulanık olabiliyor. Neyse arkadaşlar çok uzatmadan e, görevimize geçen ve arkadaşlar video izledikten sonra beni like atmayı, kanala severseniz abone olmayı unutmayın. İlk base diyor. İlk, ilk mekan demek. Base mekan demek değil mi? İlk mekan yani herhalde. Hani ilk mekan. Hey baby diyor. Üzgünüm diyor. Ee, bir ş-, e, dışarı çık falan dedi işte. Hey bebeğim diyor. Hadi diyor. Bir yerlere gitme gidelim diyor. Soyalım diyor. Hadi come on baby. Hadi diyor. Hadi kapıyı aç diyor. Ay shit diyor. Nerede bu kız diyor. Kapıyı çalıyor. Come on baby hadi. Hadi lütfen hadi diyor. Çıkmıyor tabi bu. Artık evde mi yok mudur nedir? Zaten manyak gibi yere ya, bu nasıl bir yerdir abi? Gece kondu mu kulübe gibi, kulübe yani kulübe gibi değil. Kulübe zaten ormanın ortasında bir yer yani. Bakıyor. Baby hadi diyor, ben sen olmadan karcası olmaz. Niye olmasın dostum, gözünü seveyim ya. Bir kız için kendi bu kadar şey yapma. Aa lanet olsun. Nerede bu lanet olası falan diyor. Nerede bu sürtük diyor derken o geldi psikopat arkadan geldi. Tam onu dedikten sonra mı geldi bir de? Oh baby dur dur sakin ol dur. Üzgünüm dur. Sen ne dedin diyor. Üzgün oldun mu söyle. Evet diyor, üzgünüm diyor. Üzgünüm diyor. Lütfen beni vurma diyor. Lütfen beni vurma diyor. Burada diyordu. Üzgün olduğunu mu söylüyorsun? Üzgün müsün yani? Aa, come on baby. Hadi hadi. Hadi sen de daha işte bir yere, seni bir yerlere götüreceğim. Bankalar soyacağız. Şurayı soyacağız. Burayı soyacağız. Hırsızlıklar yapacağız. Oo öyle mi falan diyor bu da. Ama beni lütfen öldürme. Hmm. Hadi gidelim o zaman diyor. Lütfen beni ama vurma diyor. Kal diyor.
Seni seviyorum diyor. Böyle sevginin içine çıkıyorum. Böyle aşk olmaz olsun. Beni sevme. Sen beni sevme. Psikopatın tekisin. Sen beni sevme. Aa, güzeldi. Kar da pek hoş karşı sevmedi pek ama. Aa, iyi iyi diyor. Great diyor. Hadi güzel gidelim hadi diyor. Ha, hmm, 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 evet falan diyor. Böyle değişik değişik. Nasıl bir seslendirmeydi lan bu?
Are you stupid? You forget already?
Ne işte diyor, değişikti diyor. Nasıl diyor, değişikti diyor işte.
The bank in Palomino Creek, the liquor store in Blueberry, or the betting shop in Montgomery.
Daha demin geçen. Hadi şimdi diyor. Evet, geri kaldı üç tane şey. Lan niye arabayı yumrukladım? Lan gittim arabayı yumrukladım, arabaya bineceğim ya diye. Manyak mıyım? Sen psikopat bir kat-, katilsin falan diyor.
Victor's a self-suck boy.
Şimdi arkadaşlar şu sağ tarafa gidelim bakalım. Sağ tarafta bir yer kalmış.
Don't worry, I make an exception for smarter men in my life.
Ee, diğer tarafta iki tane var. O tek kalan yere gideceğim. Endişelenme diyor lütfen diyor. Lan dur daha hızlı sür falan diyor. Oğlum zaten dur, yola çıksam hızlı süreceğim. Bir dur. Manyak sürttük seni. Tövbe estağfurullah arkadaşlar, oruç açacağım. Ramazan Ramazan. Bu arada saat kaç arkadaşlar? on üç elli bir geçiyor. Daha e, daha çok var öyle söyleyeyim iftara. E, ama ya zaman geçiyor ya. Oyun oynayarak özellikle oyun oynamak gerçekten bu Ramazan'da iyi rol oynuyor arkadaşlar. Çünkü hani e, ulan bu arada arabanın içine tükürdüm ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ee, neden? Çünkü hani zaman iyi geçiyor oyun oynayınca. P U B G özellikle P U B G bayağı sarıyor Ramazan için. Yalan et, yalan konuşmayayım. Normal Erangel'a falan girdiğinde bayağı sarıyor. Bir de yirmi ile falan da oynuyoruz biz arada sırada derken iyi sarıyor. Şimdi burayı soyacağız diyor. Last place. Oha bunlar kim diyor. Bu kovboy kılıklı adamlar kim diyor. Ana bunlar bizden önce geliyor lan soymaya. Abo. Aha kadına vurdular. Paraları aldık hadi kaçalım gidelim diyor lan, manyaklara bak. Anam bunlar diyor benim çalacağım yere çalamam diyor. Kimse benim paramı alamaz lan diyor. Manyak senin paran mı? Adamlar da soymaya geldi. Biz de soymaya geldik. Ne farkımız var bizim onlardan? Şimdi hadi diyor onlara yetiş diyor. Tamam sus. Şimdi arkadaşlar biz bunları da anam dur anam dur yanlış yere gidiyorum. Ee, biz bunların peşinden gideceğiz. Bu manyak da vuracak. Tabi vurabilirse. Lan daha hızlı gidiyor. Gidiyoruz işte. Manyak mı nedir? Ne yapayım, A T V bu kadar basıyor yani. Allah Allah. A T V sanki Lamborghini sürüyoruz ya. Ana motorcu çetesi. Bu motorcu çetesi G T A beşte de çok var ya. Anam öldüreceğim onları diyor. Vur. Bana bir hızlı sür diyor. Ateş etsene ya. Adam gibi ateş etmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Lan oğlum var. Lan illa ben vuracağım değil mi? Lan illa yine ben lan. Gaza bassana ya abi. Bu var ya San Andreas'te bir de şunu ben fark ettim. Bak Vice'de ben bunu hiç yaşamamıştım abi. Abi bazen basıyorum gaza mesela. İşlemiyor yani gerçekten. Ha, e, algılamıyor. Bu gerçekten kötü bir şey. O iki tarafa gittiler. Oğlum şuna vur lan. Ben mi ateş edeyim abi yani yanına gelip ateş etmem lazım. Arkadan vurunca pek işlemiyor diye hatırlıyorum. Oo! Oo! Vur lan. Ha? Güzel. Vallahi var ya traktöre çarptı var ya. Şansa bağlı bir şekilde hallettik. Bin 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 bin. Şu giden traktör nereye gitti lan? Gerçi traktör de hemen gitmiş. Hemen bas gaza diyor. Ulan arabaya benim aslında kovalasak daha mantıklı değil mi lan? Onu mu denesem?
Ulan gel lan buraya. Hop. Oha manyağa bak. İn lan oradan. Ver lan paramızı. Aa güzel. Ulan diğeri de geldi. Lan vur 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 vur. Dur o çantayı alırız abi. Dur geri dön alırız. Aa bunu kaçırmamamız lazım. Gel lan buraya. Abi orada halletseydik çok temiz iş olacaktı ya. Lan vur şunu. Senin gibi A T V'nin ben. A T V de gitmiyor ki anasını satayım. Bu nasıl A T V'dir arkadaş ya? Bas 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 bas. Lan buggy falan yok mu diye. Buggy'ye falan binseydik daha iyi giderdi o arazide. Lan daha geride de çanta kaldı. Ana oradan atlama atlamamam. Lan var ya oradan atlayacağız. Ölmeyek inşallah. Ha, tamam. Nasıl? Öldün mü lan? Ha ölmedim. Tamam arkadaşlar tamam devam. Tamam. Ulan gel şuraya sen de. Lan herif gel şuraya. Ağzını ettimin çocuğu. Gel şuraya. Oğlum. Lan ne uzun şeymiş be. Lan ne adammış, bir yakalayamadık şunu ha. Çok temiz iş olacaktı orada yakalasaydık. İyi olacaktı. Abi kaçıyor hala ya. Lan var ya göreve sanki baştan oynayacakmışım gibi bir his var ama içimde. Hadi hayırlısı. Aha, aha. Öl lan. Oğlum öl öl ha. Geri zekalı herif. Güzel. Tamam bunu da hallettik. Ee, çantayı aldım mı lan? Çantası nerede herifin? Çantayı aldım herhalde. Neyse adamın A T V'sini vereceğim. Adamın A T V'si daha az hasar aldığı için. Güzel. Ananı oğlum şimdi gideceğim iki saat oraya gideceğim ya arkadaşlar. Adamın çantasını aldı şimdi ta oraya gideceğiz o rampalı yere ya. Kal ideo diyor. Hadi git diyor. Meksikalı, Meksika kökenli olduğu için bu manyakta. Evet arkadaşlar tüm çantaları topladık ve e, Catalina'nın evine ulaştık. Şuradan şöyle mesela kayarak gelirsek yavaşça ve evet arkadaşlar başarılı bir şekilde bu görevi hallettik. İyi güzel. Güzel en azından e, ölmeden yaptık yani bu görevi arkadaşlar. Güzeldi yani. E, şimdi ne diyor? Cool falan diyor. Bu havalıydı falan diyor. Evet. Evet paranı al falan dedi. Gerçek para mı dedi bir şey dedi. Gerçek adamın gerçek parası. Bir şey dedi. Sen ne, ne niye paraya ihtiyacın var falan dedi Catalina. Bu uzun hikaye boş ver falan dedi. Ve paramızı verdi gitti evine. Şimdi tekrar onun görevine gireceğiz arkadaşlar. Mission Passed diyor. Tabii ama ondan önce de oyunu kaydedelim. Aslında zırh falan da almamız lazım ama. Neyse artık e, bir ara alırız herhalde yani bilmiyorum. Şu anlık zırhlık pek bir görev yok galiba. Aa var mıydı? Abi var mıydı? Neyse ya o yolumuz üstüne bir kasabaya zaten hep kasabada soyuyoruz. Orada bir silahçıdan alırız. Gone Country karting pardon country diyecektim. Karting. Come on hadi e, ka, bebeğim gidiyoruz diyor. İçeri gel diyor. Aa, hadi hadi diyor. İçeridesin diyor. Hadi gidelim diyor. Bu da manyak diyor. Eğer içeri gelmezsen sen üz- üzülürsün diyor yani falan diyor. Aa tamam diyor. Geliyorum diyor. Gelmemizi istiyor içeri ve keşke girmeseydik içeri yani.
Şey girdik ve ne oluyor lan? O bebe. Bu ne? Bu kağıt nedir? Aa burada içeri, aman tanrım bu nedir? Bunun ismi ne? Bu cehennemin ismi ne falan diyor bu lanet şey. Ve fucking break.
This is a rat. Torture your
Üzgünüm. Lan ne yapıyor? İşkence ediyor bize. Abo.
You treat me like a fucking whore.
Ne diyor abi bu? Aldattığımızı falan diyor. Lan daha geçen, daha demin, geçen ne hatta daha demin sevgili oldu. Ne ara bizi bu kadar sahiplendi? Manyak mıdır nedir ya? Evet oha bize oğlum neyle vuruyor lan bu ka- şeyle mi vuruyor? Kayışlı nedir o? Kırbaçla mı vuruyor? Deli midir nedir ya? Herhalde kırbaçla vuruyor.
Yes! Yes!
Arkadaşlar yes yes falan diyor. İyi hadi geç sesler çıkıyor yani. Oraya geçtim yani. Başlarım dedim öyle şey. Oğlum öyle şey mi olur lan? Bu arada şu konumu da kaldırayım ya. O benim kafamı dikkatimi dağıtıyor. Neyse abi. Deli midir nedir? Yes yes falan diyor. Manyak mıdır ya? Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Biz neyin derdiniz bunu? Biz para derdiniz, bu neyin derdi? Neyse. Şimdi Carl diyor.
I see the way you
Seni seviyorum diyor ama diyor. Kadınların diyor kalbi diyor fırtınalı bir yer midir? Ne diyor diyor. O şeyler diyor.
you first.
Bir şeyler söyle, hiç uğraşamam. Bu arada e, burada bir tane silahçı dükkanı olması lazım da. Yanlış hatırlamıyorsam burada bir silahçı dükkanı var mı lan? Yok mu? Bir dakika, burada mıydı yoksa diğer... Hayır, diğer kasabada. O zaman diğer kasabadaki yere gidelim mi? Diğer kasabadaki yeri soyalım arkadaşlar. Buraya en son soyarız. Aynen öyle yapalım isterseniz. Ee, oraya bir gidelim. Orayı soyalım, ondan sonra buraya gelelim. Aynen öyle yapalım abi. Ulan bu arada inşallah araba yoldan çıkmaz. Çıktı yani, inşallah patlamaz. O kurtardım mı? Evet kurtardım. Güzel. Biraz kötü bir şekilde kurtardık ama olsun. Ee, yol boyunca ne konuşuyorsunuz abi? Gözünü seveyim. Ha, tam dedim sustular. Neyse beni duydular herhalde. Ee, şimdi arkadaşlar gidelim. Aşağıda da şu kulübede de gizemli bir kulübe. Şu, oraya da bir ara ziyaret etmek lazım yani. Neyse. Ee, basalım abi. Bu arada ne yaptım lan ben dedim? Ha. El frenine sadece basınca el frene butonuna böyle yerinde şey yapabiliyor. Bak bilgisayarda böyle bir şey yok. Ya bilgisayarda e, öyle bir şey yaptığınızda araba sadece duruyor yani hani yerinde. Egzozdan duman biraz daha fazla çıkıyor ama burada yani orada e, space'e basıp sağa sola, sola yapmanız lazım. Yani orada öyleydi değil mi? Hem gaza hem bir şeye basmanız lazım. Yani öyle bir şey yapmanız lazım. Neyse arkadaşlar çok da önemli değil. Ve geldi Small Town Bank. Crowd control falan diyor. Geldikçe Miss Catalina diyor. Bu bu arada bu videoda tüm e, bölümleri bitirebilirsem bitireceğim arkadaşlar. O verin lan paraları diyor. Hareket edeni vurun diyor.
Ben burada kasaları boşaltmaya çalışıyorum diyor. Sen de bunlara bak diyor. Evet. E bunlara bakıyoruz ama e bunlar şey yapıyor. Oğlum ay, oha, her türlü bunlar şey yaptı abi. Ulan sana bir iş vermiştim beceremedin diyor. Öyle kolay değil işte. Dört tane adama bakmak kolay değil. Attention, tüm ünitlere sesleniyorum diyor. Bir tane banka soygun gerçekleşiyor diyor. Dostum diyor bir tane de bir salmadılar. Tam, tam rahat edeceğiz diyor. Bizi çağırıyorlar falan diyor. Neyse diyor artık daha sonraki evimize bakarız ve geliyorlar abi polis arabalarıyla. Sirenleri açtılar. Ve geldiler, vallahi geldiler. Kapıyı tuttular abi. Like falan diyor. Arka kapıdan çıkacağız tabii. Ön kapıdan çıkarsak ölürüz yani. Şuradan şunları patlatalım abi. Pompalı da vermiş bize oyun bayağı burada da. Tamam abi güzel. Şunları ver eyvallah. Bende şey yok mu lan sopa falan? Ha, kürek varmış, o da olur. Lan Catalina vurma. Manyak herif ha. Tamam güzel diyor. Mükemmel diyor. Şimdi beni takip et diyor. Hop kapıyı da o patlattı. Follow Catalina. Tamam. Allah polisler burada. Arkayı boş bırakacağımı sandınız değil mi lan diyor. Tabii de öyle sandık. Neyse. Abi dur. Ulan öldüm. Aa öldüm ben. Lan öldüm ben. Aa bir dakika ben salağım abi. Ben niye buraya geldim ki? Ya abi ben, ben niye geldim? Geri zekalı herif. Ben niye buraya geldim? Ben silahçı için geldim buraya. Ama. Şimdi arka kapıdan çıktık da yani yine zırh alamadım çünkü beni dışarı çıkarmadı oyun yani. Öyle bir sıkıntı var. E, haberiniz olsun ölebiliriz yani. E, buradaki adam tam ölmüş abi. Abi tepeden tepeden hepsini temizlemem lazım. Şöyle eğileyim. Ulan Catalina dikkat et manyak karı. Şöyle tepeden tepeden hepsini böyle dikizleyerek temizlemem lazım. Ulan çık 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 kal, kal çık abi çık. Güzel. Ulan kim sıkıyor bana? Kim sıkıyor bana? Kimsiniz lan siz? Tamam bunları da hallettik. Şurada da bir adam var. İleride bir adam var dur. Çık abi, burada adam var mı lan bunun arkasında? Dur bir dakika. Ha yokmuş tamam. Şöyle. Dikkatlice ilerlememiz lazım yoksa ölürüz yani. Direkt öldürürler, acımıyorlar çünkü abi. Yani öyle bir sıkıyorlar ki. Anam burada da var. Halletti tamam o zaman. Abi çok güzel tamam. Hallettik şu anda hepsini galiba. Ananı avradını. Ulan sen nereden geldin? Arkamdan gelmiş manyağa bak, tapancanı da ver lan. Manyak herif. Tamam arkadaşlar çıkalım buradan oğlum, öleceğiz lan yoksa ananı. Öl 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 tamam. Ah tamam ara sahne geldi. Şimdi motorcular gelecek ve motorlarını biz de dızlayacağız arkadaşlar. Çok güzel, bunları hemen halletmem lazım abi hemen hemen. Hop. Güzel. Pompalılarla geliyor bir de manyaklara bak ya. Hadi motora bindi de. Sen gerçek bir kadına yetişebileceğini mi sanıyorsun dedim. Merak etme sen bas da. Çok da gaza gelmeye gerek yok. Oha. Oha öyle vurulur mu öküz herifler. Ulan bunlar nereden geldi? Ulan beni salın, ağzını kırdım. Köpekler. Adi dört yıldız olduk. Abi dört yıldız olduk. Bas gaza bas gaza. Bu karı gitti ya. Bastı gitti bile ya. Abi helikopter tepemde. Hiç güzel bir manzara değil şu anda. Bas abi. Oba abi.
Ha, polis sireni de basayım dedim de neyse olmadı. Bas abi gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bu kızı harcayacaklar çünkü bas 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 bas, beş yüz dolar da aldık. Çok yavaşsın. Ulan seni kurtarmaya geliyorum, bana yavaşsın diyor ya. Manyağa bak. Dur şunu halledebilir miyim ben arkadan? Evet, düş lan. Vallahi düşüremedim daha. Şu yıldızı alayım abi, en azından bir işe yarar. Aa, takıldı o, takıldı, öldü o, gitti abi. Çok güzel. Tamam yetiştim yetiştim, sen gaza bas. Lan polis sireni kapat. Lan nereye gittim? Hah. Arkadaşlar güzel. Oha. Oğlum nasıl bir vuruştu lan o? Bin lan, bin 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 ha. Kurtardım arkadaşlar, tamam kızı kurtardım. Tamam kızı kurtardığımıza göre o polisler de orada salak gibi kalır. Biz de şuradan tepeden direkt yırtarız aynen. Yalnız ben niye oraya gittim abi? Zırh alacaktım güya ya. Ben malım abi harbiden. Nasıl bir kafa yapımı var Allah'ını seviyorsan. Neyse şuradan şöyle inelim. Güzel, polis gelmeden abi. Ha seni seviyorum falan diyor. Niye iniyorsun oğlum motordan? İn.
And you will break
Manyak mısın kız mısın? Ya kızım manyak mısın? Bin şu motora, gözünü seveyim ya. Beni sinirlendirme. Ne oluyor lan?
Carl, move it!
Bir sesler geldi sanki. Neyse tamam arkadaşlar. Polislerden kurtulduk be. Ne oluyor abi şu anda?
You think you understand?
Bunu yine yapalım dedi. Goodbye falan dedi arkadaşlar. Evet bu görevde başarılı bir şekilde geçtik. Kaç dolar aldık abi, onu merak ediyorum. on bin dolar. İyi, bu görev gerçekten sağlam para verdi bize. Onun için yan görevleri falan da yapmayı düşünüyorum da onlara bir hani özel bir videoda falan mı yapsam yani en azından polis veya itfaiye görevlerine falan yani özel videolar yapmak lazım onun için. Güzel. Şimdi arkadaşlar zırhım olmadan bu hangi görev, şimdi bir dakika hatırlamaya çalışacağım. Hangi görev kaldı? Ee, banka soygunu, bir dakika bunu yaptık. Hangi görev kaldı şu an düşünüyorum. Ee, onu yaptık, onu yaptık. Vallahi tam hatırlayamıyorum. Hangisi kaldı ya? Neyse arkadaşlar artık göreve girdiğimize bakacağız. Şu an hatırlayamadım hangisi kaldı. Telefonu açalım. CATALİNA arıyor galiba. Yine geldi. Ulan evin önündeyim zaten. Ne arıyorsun beni? Ne diyor?
I chill out when you
O get here diyor. Hemen buraya geleceksin diyor. Ben bana hiç telefonla hiç mesaj atmıyorsun diyor herhalde. Hiç benimle ilgilenmiyorsun falan diyor. Yoksa başka birisi. Onu şeyde mi diyordu ama bize biz, işkence ederken mi diyordu? Onu öyle bir şey dediğini hatırlıyorum çünkü. Herhalde orada diyordu. Burada farklı. Burada da gel falan diye hep azarlama azarlama. Bu ne lan? Made in Heaven. Yani Heaven C bir şey. Neydi lan bu Made in Heaven şey demek değil miydi? Cennet. Heaven, Heaven mıydı cennet demek? Cennet ne demekti ya? Bir şey, bir şey, bir şey dedi orada. Neyse artık. Tamam bu sinirleniyor. Üzgünüm diyor. Sen benimle artık ilgilenmiyorsun diyor. Hayır hayır bitti diyor. Bitti diyor. İş haricinde diyor artık sadece diyor iş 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 yapacağız diyor. Başka bir şey yok diyor. Zaten sen bana yavşıyordun, affedersin yani. Gerçekten çok sinirliyim diyor. Sana zarar vermek istemiyorum diyor. Şu an herkese önüme geç, herkesi öldürebilirim diyor. Hadi hareket edelim diyor. Artık bu son diyor. Bundan sonra diyor artık herkes kendi yolunda falan diyor. Evet. Neyse arkadaşlar binelim. Evet.
Oh, I
Bugün bayağı kendimi iyi hissediyorum falan diyor. Manyak ne dediği de belli değil. Lan bin lan şuna.
Well, that's a relief to hear.
Belki de bugün bana zarar vermezsin falan diyor.
Amen to that.
Come on, drive.
Come on drive diyor. Lan zaten sürüyorsun.
Nothing. I just hate men.
Well, give me a break.
Game.
Here's your break. Your break is you're not on my bar.
Evet şu anda.
Well, that's one way of looking at shit, I suppose.
Now, try to be a man this time. Drive, lover.
Drive aşkım diyor. Abi şuna driver aşkım dedi ya. Ya manyak mı da bir sevgilim diyor bir değilim. Oğlum manyak mı ya? Vallahi manyak arkadaşlar bu ya. Vallahi bundan da kurtulsak. Inside Track abi hangisiydi bu ya? Unuttum ben ya. Against all odds. Aha. Şimdi arkadaşlar son artık soygumuz. Bu ha, bu daha deminki banka soyduk harbi. Bu da e, ha, son olarak da şey soyacağız. At yarışı olan yeri soyacağız. Ve arkadaşlar bu videoda tamamen Catalina ile işimiz bitecek. Aynen tüm görevleri bitiriyoruz. Herkes diyor kap, sen kapıyla uğraş diyor. Kapıyı bomboş gör diyor. Herkes diyor dursun diye panik butonuna basan olsa diyor öldürürüm diyor. Dediği gibi öldürür. Zaten bassa senin gibi soyguncunum ben. Sana basmayacağını sana söylemiştim dedi ve öldürdü diye kıza. Nasıl bir manyak diyor. Gerçi yapması gereken bir hareket. Evet, şimdi bunu şey yaptık. Şurada bir tane kumanda olacak. Abi, kumandayı ver abi. Kumandayla patlattık ve içeri girdik. Güzel. Ne oldu lan? Niye olmadı? Ee, kapıyı şey yaptık olmadı.
You won't be needing this now.
Neyse dur tekrar deneyeceğim. Bak oldu herhalde bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar şu iki tane falan koyalım. Ha şöyle.
Go! Get in there and open the safe.
Ha kapıyı en sonunda açtık. Ulan var ya kadın da orada hopladı yani, kusura bakma sonra. Abi onun bir suçu günahı yoktu. Şuradan yani şeyi yine alabilir miyim? Ee, tam üstüne yapayım. Neyse olmadı. Allah üstüne yapayım dedim. Ne yaptım ya? Şöyle arkadaşlar patlatalım ve evet kasayı açtık. Güzel. Kasayı açtık. Kasa da normal açıldı. Fark ettiniz hiç patlamadı. Tamam dedi, paraları aldın dedi. Tamam hadi şimdi buradan defol gidelim dedi. Paraları kap dedi. Buradan gidiyoruz. Hadi yuvarlanalım. Ve arkadaşlar ne oluyor abi? Yine polislerle uğraşacağız. Bu nedir ya? Allah gelmişler bile. dört yıldız gelmiş bir de psikopatlara bak. Abi bas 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 bas. Şimdi spreyciye gitmemiz için. Ha tamam hatırladım tamam. Buradan ateş ediyorlar bize. Abi direkt spreyciye uçalım. Şuradan abi şuradaki köprüden geçeceğiz. Anam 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 anam. Anam abi. Ben, ben, abi benimle uğraşmayın.
Kill all of you bonito!
Tamam. Sizi lanet polis köpekleri falan diyor. Köpek polisler falan diyor. Manyak herif. Manyak kadın daha herif değil. Abi şuradan aradan geçeyim derken geçtim ama çarptım en son. Hayır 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 onu yaşama onu yaşama. Hayır hayır onu, onu olmaz. O olmaz o olmaz. Hayır vurma vurma, o dereye düşersen var ya kö- çok kötü olur yani öyle söyleyeyim. Bas abi tamam. Buradan tahtaları falan kıracağız. Abi şu nereden geçeyim oğlum? Geçiş nerede, ağzını kırayım. Şuradan şöyle şu tahtayı kıra. Oğlum hayvan mısınız be? Ne şeymiş bu arkadaş? Sanki babalarını öldürdük. Bu ne abi? Alt tarafı bir e, at şeyi soydum. Nedir? Kumar mı denir artık? At oyun ne derseniz yani onu ben bilmiyorum. Yani on, bu tarz işlerde ilgim olmadığı için olmasın zaten kumarla ilgim olmadığı için bilmiyorum işte.
Evet ve arkadaşlar spreyciye girip işi bitirdik. Tamam. Kafa rahat şu anda. Şöyle abi yavaşça. Şimdi bir adam falan ezeriz, yine gelirler. Şöyle aradan arkadaşlar, tamam. Evet ve arkadaşlar bu görevi de başarılı bir şekilde bitirmiş olduk. Güzel. Şuradan şöyle
No, but I really pay.
sıyrılalım. Ne diyorlar abi? Yine bir konuşuyorlar yani. Siz zaten o sırada konuşmaları görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Şöyle. Abi dereye düşmeyeyim de sis de çöktü bir de, şansıma bak ya. Şöyle ha. Mis gibi abi. Şuradan şöyle bir el freni çekelim. Ve abi CATALİNA ile işimizi bitirelim arkadaşlar. Artık yeter o artık. Herkes kendi yoluna abi. Ne yaparsa yapsın. Manyak karı. Zaten sevgilim dedi. Sevgili olduktan bir görev sonra hemen kafayı yedi. Bunaldı zaten. Bunamış psikopat. E, K C'sın diyor. Seni, bu senin payın diyor. Büyük adam dedi. Ve arkadaşlar iki bin dolarımızı alıp aa bu demek ki şeymiş. Görevlerin şeyi var. Daha demek ki yaptığımız görev en şey görev yani banka soyduk tabii. O daha böyle şey on bin dolar aldık. Tamam arkadaşlar ve oyunda kaydedip videoyu bitiriyoruz. Şuradan. Bu görev tam, bu video tamamen CATALİNA ile geçti. Ha, şu telefonu açan sonra videoyu bitirelim. Biraz uzun bir video oldu bu.
Hey, Holmes, I've been busy.
O Holmes ne yapıyorsun diyor. Meşgulüm diyor. Sezar diyor.
I can smell Nacho torture from a mile off.
WhatsApp ne yapıyorsun dostum diyor.
Racing, my friend.
Ee, yarışa davet ediyorum seni diyor. Gel ya, e, yarış şeyi var diyor.
Fast, man, fast. What are you talking Street racer from San Fierro.
Hiç de fena olmaz aslında diyor. San Fierro'da diyor. Stitch Rager falan diyor de.
They meet out here to share the blacktop. No chota, no chota choppers. You want to make some money?
Nacho Choppers diyor. Parası nasıl diyor. Bob shit diyor.
Why you keep asking me that, Holmes? I told you, I don't know. But ruling business is business.
Holmes falan diyor işte. Gelmen lazım falan diyor. Yani iyi para alırsın buradan, iyi para çıkarırsın diyor.
Just south of Montgomery. See you, man.
Ve arkadaşlar biz yarışa davet ettik sevgili Sezar'ımız. Sezar V R Pando arkadaşlar. Videoyu da bitiriyorum bu videoda arkadaşlar. Psikopat CATALİNA ile tüm görevlerini yaptık Catalina'nın ve CATALİNA ile işimiz bitti artık arkadaşlar. Bu kasaba şey kasaba diyorum, kulübeyle artık bir daha gelmeyiz yani. Checkpoint için belki gelirsem gelirim. Ee, kapısını açamıyoruz değil mi? Şöyle vursak. Şöyle kürek yok mu hani? Kürekle ağzına ağzına vursak olmuyor. Ee, burada da kanlar falan. Zaten abi bu kadın normal bir kadın değil yani. Yerde kanlar falan var. Burada birileri kesmiş belli yani. Zaten şurada mezarlık falan da var. Ee, burada bir araba var. Hurdalık arabası. Artık bu da artık ne yaptıysa arabayı mı yakmış ne yapmış. Garip bir şey yani. Neyse. Ee, eğer video beğendiyseniz sakın kanalda servis abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.